Merhaba arkadaşlar. İstanbul'dan Bursa'ya gelen Ender kardeşimizin iki bin on beş model Focus Style paket aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı e, aracımıza kör nokta yani BLIS sistemi e, montajı ve programlaması yaptık. Aynı zamanda arkadaşlar e, bu BLIS sisteminde üç buçuk kasalarda özellikle e, çapraz trafik uyarı bilgisi de geliyor. Bilginiz olsun. Hatta şöyle göstereyim size. Sürücü destek menüsüne girelim. Sürücü destek. Görüldüğü gibi BLIS sistemimiz. Mesela devre dışı bıraktığımda hemen e, kadranda görüyorsunuz ışığı yandı, yani devre dışı diye. Tekrar aktif ettiğim zaman devreye giriyor. Şimdi aynadan açıp kapatalım. Şu an mesela gördüğünüz gibi açıp kapatıyorum. Aynadaki ışıklarımız da görünüyor. Aynı şekilde buradaki aynamızdan da göstermeye çalışayım. Işığı şöyle hafif belli oluyor.
Kapatayım mı?
Yani ışık vurduğu için biraz tam belli olmuyor ama diğer taraftan daha net belli oluyor. Evet, görüldüğü gibi. Şimdi arkadaşlar bunun bir yol testini de yapacağız. Video çekmeye çalışacağız size. Evet, şimdi mesela arka taraf geri vites aldığım zaman çapraz uyarı trafik bilgisi de devreye girdi arkadaşlar. Şimdi yol testine çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yol testindeyiz. Şu an görüldüğü gibi mesela tırı sollama yapıyorum. Işığımız yanıyor. Görüyorsunuz. Mesafe geçtikten sonra ışığımız kesik kesik bize sinyal veriyor. Yani geçtiğimizi hatırlatıyor. Şimdi mesela bir araç daha geçeceğiz. Gördüğünüz gibi ışığımız yandı. Geçtikten sonra ışığımız söndü. Hatta şu an bir aracımız bizi geçiyor. Işığımızın yandığını gördünüz. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ender kardeşimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.